Arkadaşlar merhaba. Şimdi bugün Güneş'e kek yaptıracağız. Malzemelerini hazırladık. Yere sofra bezimizi serdik. Bakalım nasıl olacak. Güneş! Gel gel, kek yapacağız.
Nerede, nerede?
Burada burada. Kek yapmak ister misin? Evet. Sen ne olacaksın?
Bu ne?
O ceviz.
Bilmiyorum.
Kız kek. Aferin sana. Şimdi bana bak.
Bu ne yapıyoruz?
Onları da içine koyacağız. Kabartma tozu, vanilya. Şimdi ben sırayla vereceğim sana, tamam mı? Anlaştık mı?
Anlaştık.
Tamam, sen şimdi kabını önüne al. Evet. Şimdi çırpıcını da al. Şöyle. Bak şöyle. Evet. Şimdi ilk önce hangisini koyacağız?
Bunu mu?
Evet. Şimdi yumurtayı kıracağız. Yumurtayı ben kırayım, öbürlerini sen koyacaksın. Tamam mı?
Tamam.
Tamam. Ay, kırılmadı. Hadi bakalım. Evet, yumurtayı kırıyoruz, kıramıyoruz. Kırıyoruz. Evet, kırdık. Çöplerimizi de buraya atalım. Aa, dur. Cevizi de koyuyor. Şimdi karıştırman gerekiyor. Bir karıştır. Bir karıştır. Ben peçete de alayım yanımıza. Hadi karıştır şimdi. Karıştır. Göstereyim mi?
Tamam.
Tamam. Bir dakika. Elimi sileyim. Ver. Şimdi. Hadi sen karıştıracaksın şimdi. Sen yapıyorsun çünkü. Karıştır, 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 karıştır. Şimdi <laughs> üstüne sürmüyoruz.
Bu ne oldu?
O ne oldu? Ona şeker koymamız lazım.
Bu ne? Bu şeker.
Şekeri de koy içine.
Ne?
Koy. Bunun içine, bunun içine. Dök, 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 dök. Şöyle döküyorsun. Şöyle, şöyle döküyorsun. Dök hepsini. Evet. Şimdi ver kabını. Kabını yerine koy. Kabını yerine koy. Evet. Şimdi karıştır. Karıştır.
Bu ne?
<laughs> Kızım o zeytinyağı.
Nasıl portakal? Nasıl portakal?
Portakal burada. Bir dakika. Bir dakika.
Bunu koyayım buna.
Hayır, o en son koyacağız onu.
Portakal.
Şimdi yağı koyalım. Yağı koyalım. Dur.
Yağı da koyduk. Şimdi ama bir şey diyeceğim. Bu kekin olması için senin bunu karıştırman gerekiyor. İlk önce bunu karıştır. Karıştır, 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 karıştır. Karıştır, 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 karıştır.
Oldu.
Olmadı. Karıştır, karıştır, karıştır.
Oldu.
Oldu mu?
Evet.
Oldu mu sence?
Evet.
E tamam. O zaman hangisini koyacağız şimdi içine?
Buna.
O ne?
Süt.
Evet. Peki yavaş yavaş al dökmeden. Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Aferin sana, başardın.
Evet. Şey oldu.
Al, silebilirsin. Onu buraya koyuyorsun. Evet, sil elini. Aferin sana. Şimdi karıştır. Karıştır bakalım.
Nerede?
Burada.
Tamam.
Tamam.
Karıştır, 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 karıştır.
Karıştırdım. Dur yavaş yavaş.
Evet, bak.
Karıştır. Aa, dur dur ben de yardım edeyim şöyle. Karıştır, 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 karıştır. Şimdi bunun içine bir şey daha koymamız gerekiyor.
Ne?
Ne koyacağız? Kabartma tozu, vanilya koy.
Tamam.
Tamam. İlk önce aç bunu.
Ben atamadım ki.
Şöyle açıyoruz.
Sen atın. Bunu da atıyorsun.
Evet. Açtım. Şimdi bunu dök içine. Dök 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 dök. Harikasın, başardın. Şimdi kabartma tozunu da yapalım. Onu çöpe, çöp kısmına.
Bitti mi?
Evet, bitti.
Bitmedi.
Evet, dök o zaman hepsini.
Ben dökemedim, sen dök.
Bakayım.
Senin ne oldu?
Dökmüşsün.
Senin ne oldu?
Evet, benim üzerimde şeker vanilya yaptım. Al bakalım şimdi kabartma tozunu da dök. Dök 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 dök. Aferin sana, başardın. Ay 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 ay.
Senin kolumda.
Çok güzel oldu. Koluna da silebilirsin kolunu. Tamam. Şimdi tut bunu.
Karıştır, karıştır, karıştır.
Karıştır, karıştır, karıştır.
Oldu.
Olmadı. Daha beyazlar var. Karıştır, karıştır, karıştır.
Oldu. Oldu.
Oldu mu?
Evet.
O zaman ne kaldı orada? Burada ne kaldı?
Mandalina.
Portakal. Onu en son yapalım. Onu en son koyalım bence.
Kırsana.
Tamam. Onu en son. Şimdi orada un var.
Nerede?
Tepsinin için. Evet. Unu da boşaltacaksın içine.
Boşalt, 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 boşalt. Aferin.
Bitti.
Evet, onu da koy oraya. Şimdi karıştıracaksın.
Bunu bu da.
Onu rendeleyeceğiz. Onu koyduk. Onu da bırak. Şimdi bunu karıştır. Karıştır, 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 karıştır.
Kaşık ne oldu?
Kaşık. Bıraksan ben yardım edeyim.
Tabii.
Bak şöyle göstereyim sana.
Ayağım oldu.
Bak. Olsun, yıkarız. Oy, böyle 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 böyle. Ah bakalım. Yoruldum ben, sen karıştıracaksın.
Ben karıştıramadım.
Karıştırabilirsin.
Sen
Karıştır. Çok güzel karıştırıyorsun.
karıştır karıştır. Sen yoruldun mu?
Karıştır. Efendim?
Yoruldun mu?
Evet, oluyor bence.
Ben yapamadım.
Hayır, çok güzel yaptın.
Yaptım.
Şimdi bu çok güzel bir kek olacak. Bak bak bak. Karıştır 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 karıştır. Al sen de birazcık karıştır.
Hadi,
Tamam.
karıştırdım.
Şimdi bunun içine ne kaldı orada?
Buna.
Portakal. Portakalı ne yapıyoruz? Bununla rendelemen gerekiyor. Rendele bakayım. Ben bunu tutayım. Rendele. Nasıl rendeliyoruz?
Ama soyar mısın?
O soyulmayacak, rendelenecek. O zaman sen bunu tut, ben rendeleyeyim.
Alar mısın?
Alarm.
Soyar mısın?
Tut. Tut oraya rendeyi. Şimdi bir elimle telefon tutuyorum seni çektiğim için. Tut. Rendeleyelim şöyle bak, şöyle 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 şöyle.
Yapma.
Şöyle şöyle rendeleyeceğiz. Al bakalım.
Ama soysana.
Soyulmuyor. O zaman onu da koy içine. Tamam. Hadi karıştır şimdi o zaman.
Buna.
Hayır, şununla karıştırman lazım. Karıştır karıştır.
Karıştır.
Bu zaten çok güzel bir kek olacak bu.
O
Arkadaşlar inanamayacaksınız. Müthiş bir kek olacak.
ayağımda.
Ne oldu? Hemen şuradan şöyle yapalım. Çıkartalım.
Bu olmasın. Karıştır karıştır.
Karıştır karıştır. Şimdi tavaya, tenceresine dökeceğiz. Kek tenceresine dökeceğiz onu.
Bitti.
Bitmedi. Karıştır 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 karıştır.
Bunlar buna yiyecekmiş bunlar.
Evet. Şimdi bak bak.
Bunu
Karıştır karıştır karıştır.
de
Evet, karıştırıyoruz. Yok, o rendeyle işimiz bitti. Bunu da bulaşığa koyalım.
bunu yapıyoruz.
Şimdi
Bunu
Onunla portakalı rendeledik, bütün girdi. Şimdi sihir olacak. Ve bu çok güzel bir kek olacak Güneş.
Bunu yaptık buna.
Onunla ne yapacağız biliyor musun? Yaptığımız keki öbür çorabını da çıkartalım. Evet.
Ben şey oldu.
Ben temizlerim oraları, önemli değil. Şimdi bak.
Bunu yapıyorum.
Şimdi tencereye koyup fırına koyacağız Güneş.
Sonra bitti.
Bu da bulaşık oldu.
Alo.
Aa, hala kabartma tozu mu var? Koyalım madem, çok kabarsın kekimiz.
Bitti ki.
Acaba nasıl olacak? Şimdi ben sana yardım edeyim. Şunu al. Şu spatulayı al. Onu al. Onu bırak elinden. Onu çöpe.
Nereye? Atayım mı topu?
Çöpe mi atmak istiyorsun?
Evet.
Tamam, çöpe at.
Kendini atayım.
Diğeri nerede?
Burada.
Onları birazdan toplarız. Onları birazdan toplarız. Aferin sana.
Kendini de atayım.
Şimdi gel bakalım bunu tepsiye koyalım.
Bunu da atayım. Bu da bitti.
Tamam, onu da at o zaman. Aferin. Şimdi Güneş, bunu yaptığımız bunu buraya koymamız gerekiyor.
Neden koyuyor?
Çünkü bu fırına girmiyor ama bu fırına giriyor. Şimdi gel yardım edeyim sana. Şimdi bak. Bunu önüne alalım.
Neden?
Hadi şimdi. Evet. Şimdi arkadaşlar kekimizi tavamıza koyuyoruz, tepsimize. Kız.
Hayır, takmayalım.
Ama fırına koyacağız, pişecek çünkü. Hadi bakalım.
Zeytinyağı da. Zeytinyağı da.
Zeytinyağını koyduk. Onları bulaşığa koyacağız. Şimdi bak, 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 bak.
Nerede zeytinyağı?
Hepsi içinde. Bak şimdi.
Zeytinyağı nerede?
Bak.
Zeytinyağı.
Dur, elini çek, elini çek.
Çektim.
Evet.
Bitti.
İşte bu kadar. Şimdi fırının kapağını aç.
Açayım mı?
Evet.
Ben açtım.
Sen açtın. Ben yardım edeyim, bunu koyalım.
Ve kapat.
Kapat.
Ben
Şimdi kapat fırını. Evet. Şimdi çalıştır bakalım fırınımızı. Fırınımızı çalıştır. Evet.
Kırmızı olmadı ki.
Oldu.
Kırmızı yok ki.
Biraz daha çalıştır o zaman.
Yakamadın mı?
Yakamadım.
Dur bakalım, ben şöyle yapalım. Yaktık.
Kırmızı.
Evet. Şimdi otur bakalım, pişmesini bekleyelim.
Ya bir şey
Seyredelim. Nasıl pişecek? Otur oraya. Otur oraya.
Bitiyor, bitiyor.
Evet. Şimdi bekliyor muyuz?
Evet.
Bekliyor muyuz?
Evet.
Bak, pişiyor Güneş. Çok güzel portakallı cevizli kek yaptı Güneş.
Bunlar mı? Bitti bu.
Evet, bitti. Onları şimdi bulaşığa koyacağız. Otur bakalım şimdi. Otur, seyret.
Birazcık bundan da ben buna yapayım. Ben
Orayı açma.
bunu da koyacağım.
Onlar çöp poşeti.
Bunu da koyacağım.
Sen kekimize bak. Kekin ne zaman pişmiş mi?
Pişmiş.
Pişmemiş mi?
Hayır.
Peki. Şimdi birazdan bakacağız.
Bakacağız mı?
Evet.
Bakalım. Bakalım mı?
Güneş, kekin pişti mi acaba?
Evet.
Evet. Hadi aç bakalım fırınını. Dikkat et, yanma. Yanma. Aç bakalım fırınını. Fırınını aç. Evet.
Olmuş.
Evet, olmuş. Şimdi buradan çıkartalım. Ben yardım edeyim. Kaynar çünkü. Evet. Güneş'in keki pişti. Hadi kapat bakalım. Evet. Şimdi arkadaşlar, Güneş yaptığı keki kesecek ve bir bardak sütle içecek.
Neredesin? Ceviz nerede?
Cevizler içinde pişti.
Yumurta nerede?
Hepsi pişti.
Yumurta nerede?
Hepsi pişti. Ama sen fırını kapatmayı unuttun.
Nerede?
Fırını kapatalım.
Hadi kapatalım.
Hadi kapatalım. Öbür tarafa çevireceksin. Öbür tarafa. Kapat. Evet, bunu da kapatalım. Bunu da kapatalım. Kapandı. Hadi.
<laughs>
Hadi bay bay yap arkadaşlarına. Ben kek yiyeceğim şimdi de.
Bye bye bye.
Buraya, buraya, bana, bana. Bana.
Ağzımı taşıyacağım bitti.
Şimdi onları temizleyeceğiz. Hadi arkadaşlar bay bay yap.
Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye dedim.